Şey var ya.
Tarsus'ta TUAYDER çalışanları yani artık kimse yok.
Kadınların şiddete, sömürüye, eşitsizliğe karşı sürdürdüğü mücadelenin tarihi anlamı bir kez daha önümüzde duruyor. Ve Kürt kadın tutsaklar hem politik kimlikleri hem de kadın olmaları nedeniyle ağır hak ihlalleriyle karşı karşıyalar. Cezası bitmesine rağmen tahliye edilmeyen, sağlık hakkı gasp edilen, iletişimden ve toplumsal yaşamdan koparılan kadınların hikayeleri bu ülkenin adalet sisteminde derin bir yarayı işaret ediyor. Zindan duvarlarında kayıtlara geçmeyen ama asla unutulmayan bir onurla büyüdü. Sakine Cansız'ın Diyarbakır cezaevindeki sarsılmaz direnişi, Leyla Kasıman'ın dar ağacındaki cesareti, Makbule Özbek ve Bese Anoş gibi isimsiz kadınların sessiz ama kararlı duruşları hala yankılanıyor. Nudem Duran elinde alınan gitar bile kadınların sesini susturmak isteyenlere inat, özgürlüğün melodisine dönüştü. Kadınların özgürlüğü, toplumsal barış bu çağrıdaki demokratik çözüm perspektifiyle doğrudan bağlantılıdır. Kadınlar olarak biliyoruz ki tecritin son bulduğu, diyalog ve çözüm kanallarının açıldığı bir süreç, kadınlara yönelik şiddetin kökünden sarsılması anlamına geliyor. Bugün bizler bu direnişin mirasından güç alarak bir, bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik her türlü şiddetin son bulduğu, kadınların özgürce yaşadığı bir yaşam mümkündür. Bu yaşam ancak eşitliğin, adaletin ve demokrasiye dayalı bir demokratik toplumla mümkündür.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Jin, jiyan, azadî, bijî berxwedana zindana. Bijî berxwedana İmralı. Bijî berxwedana İmralı.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Jin, jiyan, azadî.